Merhaba hayran. Fenerbahçe'de olan her şeyden haberdar olmak ister misiniz? Ardından, ekibimizden günlük bilgiler almak için kanala abone olun ve bildirim zilini etkinleştirin. İyi seyirler ve şimdiden kanala yardımcı olmak için beğenilerinizi bırakın. Şimdi haberlere geçelim. Bu pazartesi sabahı büyük bir deprem Türkiye'yi vurdu ve çok sayıda futbol şahsiyeti kurbanlara desteklerini gönderdi. Doğa olayı ülkede ve Suriye'de bir trajediye neden oldu ve şimdiye kadar 1900 ölüm kaydedildi. Eski Fenerbahçeli Brezilyalı Ale, olayın ardından ağlara açıklamalarda bulundu. 2004-2012 yılları arasında İstanbul takımında forma giyen ve sezona kulüpte damgasını vuran orta saha oyuncusu, Fenerbahçe'nin en büyük idollerinden biri olarak kabul ediliyor. Şunları söyledi. Geçmiş olsun, depremin yol açtığı tüm acıları sizlerle paylaşıyorum, hayatını kaybedenlere başsağlığı, yaralılara acil şifalar diliyorum. Eski oyuncuyu başka bir sosyal ağda yayınladı. Türkiye depremden en çok etkilenen bölge oldu. Hayranlar, umarım tüm bu türbülans bir an önce geçer ve tekrar hayatımıza devam edebiliriz. Bir sonraki videoya kadar.